Kehanet Kapısı Tarot'tan herkese merhaba. Aklımdaki kişi pişman mı diye kartlarımıza danışacağız. Açılımımız zamansız bir zamana niyetlidir. Bu video ne zaman karşınıza çıkarsa o anın enerjisiyle uyumlanıp almanız gereken mesajı size iletmesine niyet ediyorum. Kolektifime, kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarıyla beni yalnız bırakmayan herkes dahildir. Aklımdaki kişi pişman mı diye deste seçmeli bir açılım yapacağız. Koyu renk destemiz birinci deste, mor renk destemiz ikinci deste. Aklınızdaki kişiyi niyet ederek destenizi seçebilirsiniz. Seçtiğinizi varsayarak birinci desteyle başlıyorum. Aklımdaki kişi pişman mı? Hemen yine zihin, kalp ve eylem planında bakalım. Pişmanlıktan ziyade arkadaşlar böyle agresif enerjilerde tartışmaya açık, duygu ve düşüncesini yansıtmayan enerjilerde bir partneriniz var gibi görünüyor. Düşüncede her ne kadar şu anda kapalı olsa da elindekini veya durumunu stabil tutmaya çalışsa da korumaya çalışsa da gelecek enerjisinde ilişkiyle ilgili bir şans, tekrar bir çekim, tekrar bir başlatma düşüncesi olduğunu söyleyebiliriz. Bakalım hemen. Yani burada sanki tartışmalarla başlayıp şu an bu tartışmaların sonucu olarak bir sessizlik enerjisinin hakim olduğunu söylüyor kartlarımız. Ama tabii ki yıldız kartı burada en büyük şans kartıdır. Yine de bu ilişkinin bir şansı var. Yine de bu ilişkiyle ilgili tekrar başlanacak ve yaşanacak durumlar var gibi görünüyor. Olumlu yönde tabii. Olumluya ilerleme gibi düşünün. Tılsım sekizlisi kartı geldi. Ve İmparatoriçe kartı geldi. Tılsıması. Evet, düşüncede pişmanlık enerjisinden ziyade tekrar gelme, tekrar başlatma enerjisi var. Burada ilişkiye evet emek verme dönemidir ama tek taraflı bir çaba hissedilebilir. Uzun vadede olumlu sonuçlar alabileceğini düşünen ama duygusal yaklaşmayan ilişkiye şu an biraz daha böyle pratikte savunmacı veya tartışmacı durumlarda ilişkiye yaklaşan bir partneriniz var. Parasıyla başlatma enerjisi yüksek. Toprağa atılan ilk tohum gibi düşünün. Hani artık güvenilirlik, istikrar bu ilişkide ön planda olmalı diye düşünüyor ve artık Yeniden başladığınızda yavaş ve kalıcı gelişmeler yaşamak düşüncesinde gibi görünüyor. Devam edelim. Bir tane de mesaj kartı alalım düşünceye. Bağlantınızı güçlendirmeye yardımcı olacak, ona kendisini kanıtlama şansı verecek bir jest yapmayı düşünüyor dedi. Tılsımasıyla da bunu söyleyebiliriz. Şimdi tılsımasında da böyle bir durum. Hani böyle beklenmedik bir hediye gibi düşünün. Beklenmedik bir teklif gibi düşünün. Sistemin ona yardımcı olacağı bir durum yaşayacak gibi görünüyor. Kalpte ne durumda? Pişman mı? Yine değil arkadaşlar yani. Tılsım Prensi. Şimdi kalpte pişmanlık yok ama kalpte aşk var. Kalpte sevgi var. Kalpte yeniden bir araya gelmek düşüncesi var. Kalpte yeniden duygularını anlatmak, aktarmak düşüncesi var. Tılsım Prensi ile artık böyle daha geleceğe yönelik hareket etme veya gelecek kararları almak, gelecek planları yapma gibi durumlar var. Burada yine mesajlaşmalar yaşanabilir. Yine burada aklınızdaki kişi sorumluluğu alabilir. O fırsatı yakalayıp yeniden bir başlangıç için kalpte büyüttüğü duygusu bu çünkü. Kapınızı çalabilir gibi görünüyor. Yani ilişkideki hem romantizmi canlandırmak, duygusal durgunluktan çıkmak, hem de romantizmi yanında gelecek planları yaparak bu romantizmi canlandırmak düşüncesinde. Ve bakın bunu çok düşünüyor. O duygusal başlangıcı yapmayı çok düşünüyor. Biraz da ego var. <laughs> Yo, bayağı varmış. Bayağı varmış arkadaşlar. Şimdi kılıç beşlisiyle burada yine tartışma, yine gerilim, yine kaos, yine ego, artık kıskançlık. Bütün bunları ekleyebilirsiniz. Hani her ne kadar duyguları olsa da bu duyguların üstüne hani kırıcı sözler bile söyleyebilir. Kalp kırıklığı yaşatabilir size. Bir noktada gurur çatışması yaşayabilir. Veya iletişim sorunları da tabii bu ilişkide önemli gibi görünüyor. Haklılığını savunma, hani duygularının gerçekliğini savunma gibi bir durum var burada. Ama güven kaybı da var. Hani bir noktada evet hep sağlam, geleceğe yönelik güvenin ve istikrarın ön planda olmasını istiyor ama hani burada bir güven sorunu da var gibi görünüyor.
Kendi duygusu çok yoğun ama sizinle ilgili duygularda yaşadığı o güven problemi sizinle ilgili duygularda. Ve işte o egosunu kabartan nokta burası oluyor. Sizden emin olamama durumu bu kişiyi bir imparator enerjisine sokuyor. Arkadaşlar tahtında oturur, hiçbir şey yapmaz. Hani yanında kurmayları vardır. Onun adına birileri bir iş yapar. İmparator hani böyledir. O ister ve birileri yapar. İşte tam olarak bu enerjiye geçiyor. Evet, geleceğinizde olmanızı mesela çok istiyor. İleriye yönelik güvenilirlik, istikrar çok önemli. Ama bir noktada sorumluluğu kendi de almak isterken size de bırakma eğilimi çok yüksek gibi görünüyor. Peki eylemine bakalım. Önce bir mesaj kartı alalım kalbiyle. Evet, hala aşırı ihtiyatlı ve kendi duygusal kalkanlarının arkasına saklanıyor. Aşk için çok küçük ve temkinli adımlar atıyor. Yani Ermiş kartıyla da bunu gördük. Tılsım Prensi kartı ve İmparator kartıyla da zaten bunu gördük. Tılsım dörtlüsüyle de zaten yeterince sessiz ve korumacı, savunmacı bir tavırda olduğunu gördük arkadaşlar. Bakalım. Şu ana kadar bir pişmanlık enerjisi yok. Daha çok agresif enerjilerde, duygusal enerjilerde. Acaba siz de mi öylesiniz? Çünkü burada sizin çok keskin olduğunuzu söylüyor. Evet, anın enerjilerinde ilişkiyi bir üst aşamaya taşıma, ilişkiye o emeği verme, işte ilişkinin etrafınızca görünür olması gibi durumlar bu kişinin hedefinde, eylem planında. Ama bakacak olursak sanki kalbi kırık olsa da burada alanını koruyan taraf siz gibi duruyorsunuz. Yanına yaklaştırmayan, soğuk ve mesafeli olan taraf siz gibi duruyorsunuz. Ama o karar verecek arkadaşlar. Her ne kadar şu anda tam olarak ne yapacağını bilemese de, evet, şu asılan adama bir kart daha alayım. Evet, biraz yavaş enerjilerde, fazlasıyla sağlamcı davranan bir durumda ve tutumda. Ama burada yine ilişkinin bir üst aşamaya taşınmasıyla ilgili, işte o kendinize çizdiğiniz o mesafeyi daraltmakla ilgili, kaldırmakla ilgili çok yoğun isteği olan, eyleme geçme noktasında sorumluluk almak isteyen bir partneriniz var. Biraz ama böyle beklediğiniz adım, pişmanlık enerjisine asla girmemiş. Asla burada pişman değil. Ama o beklediğiniz adım zannedersem o hemen gelmeyecek. Biraz içini sindirdikten sonra, enine boyuna çok düşündükten sonra gelecek gibi görünüyor.
Bir tane de mesaj kartı alalım. Burada Başak Burcu, Koç Burcu, Kova Burcu ağırlıklı enerji arkadaşlar. Eğer bu burçlardansanız birebir uyumlanabilirsiniz. Ama tabii ki açılıma uyumlanan herkes için niyetlidir. Bakalım İkiz Alev. Sizi sevmesi için herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Onun yüksek benliği de sizin gibi birleşmek istiyor. Zaten dünya kartıyla o tamamlanmayı, o bir arada olmayı, bütünleşmeyi, belki ilişkinin işte az önce söylediğim gibi bir üst aşamalara taşınması, sağlam temellere, belki hukuka dayanan temellere doğru gitmesi konusunda istekli. Hani bu onun zaten kalbinde de var, bu onun eylem planında da var. Ama anın enerjilerinde biraz sizin tavrınızla, kendi alanınızı korumanızla bu kişiyi kararsızlık enerjisine ve yavaş, daha böyle sağlamcı davranmaya itiyorsunuz gibi görünüyor arkadaşlar. Evet, ikinci desteğe geçiyorum videoyu durdurup. Pişmanlıktan ziyade bir hesaplaşma, bir muhakeme yapan ama çok fazla zihin çalıştıran, çok fazla düşünen bir enerji var. Ve çok da özleyen bir enerji var. Şimdi arkadaşlar burada aklınızdaki kişi hani gerçek saf ve masum sevgilerle sizi seviyor. Bunu kesinlikle söyleyebiliriz. Şimdi kılıç dörtlüsüyle de şu an ilişkide bir sessizliğin hakim olduğunu söyleyebiliriz. Dinlenme ihtiyacı gibi düşünün. Hani uzaklaşma gibi düşünün. Hem duygusal hem de fiziksel mesafe, gerçek anlamda bu da olabilir. Ama geçici bir duraklama, bir tatil, hani kendine izin verme gibi. Şu an meditasyon almış kendini, zihin detoksu yapıyor, geçmişi sindirmeye çalışıyor, yeniden yapılanmaya çalışıyor. Ama gelecek özlemiyle, gelecek kartına bakarsak eğer burada özlemle, hasretle size yaklaşacak, sizin karşınıza çıkacak gibi de görünüyor. Çünkü gerçekte duyguları bir çocuğun saf sevgisi kadar net görünüyor arkadaşlar. Burada ikinci bir senaryo, bu ilişkiyi etkileyen diğer bir dinamikte yasal süreçler olabilir. Hukuku ilgilendiren alanlar olabilir gerçek anlamda. Ülke şehir bağlantıları olabilir. Bu durumlar da yine ilişkinin şu anda sessiz olmasına veya hareketsiz olmasına sebep olmuş olabilir. Bakalım.
Ruh eşisiniz ya. Kupa altılısı, para kralı, para kraliçesi. Bakın ruh eşisiniz. Evet, düşüncede sizinle ilgili en ufak bir olumsuz yanı yok arkadaşlar. Yani kendisi her ne kadar sağlamcıysa, sadıksa ve sahipleniciyse ve aynı zamanda bu ilişkide koruyucuysa siz de öylesiniz. Sahiplenici, koruyucu ve ne istediğini bilen bir partnersiniz onun gözünde. Bu özlemle birlikte zaten tekrar ilişkinin canlanmasını isteyecek, tekrar alevlenmesini isteyecek. Artık o sıcak enerjinin, o güneş enerjisinin ilişkinizde tekrar doğmasını isteyecek bir partneriniz var arkadaşlar. Zihinde böyle. Bakalım bir de enerjisine. Evet, bakın artık burada o umutsuzluktan çıkılması gerektiğini isteyen bir partneriniz var. Kalbine de bakalım. Kalpte ne durumda? Pişman mı? Bir noktada böyle biraz kendini haklı da görüyor olabilir arkadaşlar. Hani pişmanlıktan ziyade yaptığı eylemlerde, söylediği sözlerde kendini haklı da görüyor olabilir bu kişi. Hani sen ne yaptıysan ben de aynısını yaptım gibi düşünebilirsiniz. Asa dokuzusu ve direnç gösteriyor bakın. Oldukça direnç. Yani burada ilişkide sorunların üstesinden gelme çabası vardır. Evet. Ama bir o kadar da savunmacı bir tutumu vardır kişinin. Hani kendi alanında kalır daha çok. Kendi alanını korur gibi düşünün. Ne kadar istese de hani o artık en zor anlarda bile direnmeye çalışsa da burada çalıştırdığı tavır biraz da hani o savunmacı tarafından kaynaklanıyor. Tılsım uşağı çok sağlamcı. Gelecek planları yapılabilecek bir ilişki. Bu konuda çok kararlı, çok yetenekli bir partneriniz var. Evet, çok sağlam ilerlemesini isteyen bir partneriniz var. Ama yavaş enerjilerde arkadaşlar. Böyle çok da hani bir anlık karar verip eyleme geçecek bir durumda değil. Ve kalpte baktığımızda sizi gelecek planları yapılacak bir insan olarak görüyor. Burada iş, para, eğitim, kariyer konusunda da tabii ki sizinle denkliği yakalamaya çalışan veya size yetecek durumu yakalamaya çalışan bir partneriniz de olabilir. Hani bu noktada da yine bir savunmacı tutum sergiliyor olabilir. Buna da yine direnç gösteriyor olabilir. Ve yine iş, para, eğitim, kariyer konusunda kendi yeteneklerini ortaya koymada kararlı bir kişi olabilir veya bu noktalarda kendini geliştirmeye çalışan bir kişi de olabilir. Bu ikinci senaryomuz. Ama daha çok ağırlıklı enerji sizinle gelecek planları her ne kadar yapıyor olsa da size direnç gösteren, çünkü bakın siz de ona gösteriyorsunuz.
Sizin karşınızda bir güç sergileyemiyor, bir otorite kuramıyor. Çünkü siz de onu yapıyorsunuz ve direncinize aynı şekilde karşılık alıyorsunuz. Burada uzak mesafe ilişkisi de olabilir arkadaşlar. Farklı din, farklı millet, farklı kültür, farklı mezhep, farklı şehir veya ülke gibi de düşünebilirsiniz. Burada yine sabır çalıştıran, hala birazcık sabır çalıştıran ama yine de gelecek planları yapılan, yine de ilişkideki o mesafeyi kapatmaya çalışan bir partneriniz var. Burada birlikte taşınma kararı alabilirsiniz. Yani en azından partnerinizin kalbinden geçen bu. Evlilik olabilir, birlikte bir seyahate çıkmak gibi düşünün. Böyle bir durum söz konusu olabilir. Ama yine de biraz sabır var. Her ne kadar o sağlam temeli sizinle oluşturmak istese de, size doğru yol almak istese de, ki evet istiyor. Bakın siz buna değersiniz çünkü onun gözünde siz bunu hak eden tarafsınız. Çünkü siz hem kendinize hem de ona yetebilecek tarafsınız. Ama yine de birazcık sabır var. Hani az daha bekle, az daha dur gibi bir enerji. Bakalım. Evet. Biraz para arkadaşlar. Bu ilişkinin belirleyici dinamiği biraz para. Yani aklınızdaki kişi bir maddi denge oturtmak sanki daha çok isteğinde gibi görünüyor. Yani ilişkide evet karşısındaki kişi onun ruh eşi. Evet karşısındaki kişiyle o bütün olumsuzlukları ortadan kaldırma enerjisi çok yüksek. Ama aynı zamanda gücünü eline alma, işte maddi başlangıç yapma veya işte belli bir refah seviyesine ulaşma. Böyle planları da çok fazla gibi görünüyor. Devam edelim. Artık eylem planına bakıyoruz ki deli kartı geldi. Kupa yedilisi. Asa dörtlüsü. Geliyor gelmekte olan arkadaşlar. Hem de bütün riskleri göze alarak gelme düşüncesinde. Hem de sizi her gün hayal ederek, belki rüyalarında görerek o ilişkinin bir üst aşamaya taşınması bu kişinin eylem planında var. Burada herhangi yine bir pişmanlık enerjisi yok. Burada kendine ve size yetmeye çalışan, gelecek planlarını sağlam temellere oturtmaya çalışan, ağırdan alan ama sizinle iletişimi hiç yoksa bile o telepatik bağlantıyı kuran bir kişi var ve yıldız. Güneş kartının üstüne de yıldız kartı geldi. Geliyor <laughs> yani. Pişman değil arkadaşlar. Aksine sizin için çalışan, çabalayan, uğraşan, güç toplamaya çalışan bir partneriniz var burada. Katina'yla da bakalım.
İsfahan geldi. Ve bu yöntemlerini de artık değiştirecek arkadaşlar. Hani artık onu ilerlemekten alıkoyan bir kart daha almak istedim oraya. Ay, değiştireceği yönteme bakar mısınız? <laughs> Gelsin. Evet, çok sevdim. Eskisi gibi gelmiyor yani. Bu gelişi artık tamamen gelecek planlarıyla, tamamen yani sizin de şimdi iletişiminiz vardır ama anlaşamadığınız noktalar vardır. İşte bu uzlaşmayı da artık gelecek planlarıyla sağlayacaksınız gibi. İlişki bir üst aşamaya taşınacak. Ayrıysanız barışacaksınız gibi düşünün. İşte bir aradaysanız artık bir evlenme teklifi veya işte hani bunun gibi bir şey düşünün. Beraberseniz, evliyseniz bu kişiyle artık çocuk yapmak gibi düşünün. İşte ilişkinizin üst aşaması her neyse bunu yapma eğiliminde olan, bunu yapmaya kararlı olan, bu konuda çok istekli bir kişi var. Hani aklınızdaki kişinin şu an düşüncelerini çok beğendim. Eğer gerçekten bunları hayata geçirebilecekse pişmanlık enerjisi olmasa da olur diye düşünüyorum ben. Pişmanlık yok ama gelecek planları ufukta arkadaşlar. Şifa olmasını diliyorum. Açılım bu şekildeydi. Eğer uyumlandı.